Konunun en can alıcı kısmında ise belli bir yaşın üzerindeki olgun kediler bulunuyor. Bir kediye çocuğumuz gibi davrandığımızda, özellikle de yaşlı kedilerde onun yaşının getirdiği özel gereksinimlerini ihmal etmiş oluyoruz. O gördüğümüz çocuk ponçik görüntünün ardında gerçekte türünün yaşlı bir bireyi duruyor. Yaşlı bir kediye bebek muamelesi yapmak, sürekli kucağa almaya çalışmak, istemediği derecede ilgi göstermek, rahatsız etmek, fazla şımartmak ya da ihtiyaçlarını kendi isteklerimizle karıştırmak onların yaşamını zorlaştırabiliyor. Örnek vermek gerekirse yaşlı bir kedinin dokunulmaya hassasiyet göstermesi, az oynamak istemesi, yalnız kalmayı tercih etmesi huysuzluk değil, bir yaşlılık davranışı. Biz onları hala bebeğimiz gibi görürsek eğer bu sinyalleri istemeden de olsa fark etmemiş oluruz. Oysa bu durumdaki kedilerimizi türlerinin bir bireyi olarak bakabilirsek eğer onların yaşlılık dönemindeki fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını daha doğru anlamış oluruz. Aynı şekilde bebek gibi beslemek ya da her istediğine karşılık vermek de uzun vadede kedilerimizde obezite, hareketsizlik ya da bağımlı davranışlar yaratabilir. Yani gerçek sevgi onları çocuk gibi görmekte değil, kedi olarak yaşına ve doğasına uygun sevmekten geçiyor.